Daima bu ülkeden işte bir takım kanlar alınıp Amerika'ya bilmem nerelere getirilmiştir biliyorsunuz.
Evet, evet.
Nedendir? Şunu araştırıyorlar. Bu Necip millet, bu Cihangir millet çok önemli. Çanakkale'yi araştırıyorlar Hasan Bey. Orada ben bunları hep bu merkezleri gördüm. Bu kan tahlillerinden bir gen araştırıyorlar. İnanç geni. Bu da bulunmuştur. Bu millet neden Çanakkale'de yüz kişi siperden kalkın ölümü emrediyorum deyince ölüyor? Ya insanlar görüyor diyor bunu. Ölüyor. Niye kalkıp bir daha kalkıyor? Dünyada bu şekilde bir daha böyle bir ırk, böyle bir millet yok bakın. İşte bunu araştırıyor. Acaba bu insanların geninde ne var? Bu çok önemli. İşte bunu buldular. Diyorlar ki biz bunları bozmamız lazım. Ne yapalım? Bunları o milli değerlerinden, o şuurlarından, o inançlarından tamamen uzaklaştıralım ve bugün istediğimiz gibi bir kobay gibi kullanalım, tüketim toplumu yapalım.
Bir dakika, bir dakika lütfen. Ya hocam şu
Artık yani tabii yaşamdan uzak, milli değerlerden uzak, artık global dünyanın, işte küçülen dünyamızın içinde dünya devleti olmaya yöneltilen bütün bu çalışmaların hedefi budur.
şimdi diyorsunuz ki e, de, bizim D N A'mız çözüldü. Alınan kan örneklerinden diyorsunuz. Ve bu çözülen D N A ışığında bizim üzerimde, üzerimizde uzaktan dalgalarla e, planlar yapılıyor. Bu devlet düzeyinde bir plan mı?
Hasan Bey bakın bunları ben demiyorum. Pentagon biliyorsunuz, şimdi Irak'tan girelim. Irak'ta Saddam'ın dört yüz bin devrim muhafızı vardı hani. Hani diyordu koruyacak Saddam'ı vesaire. Hep bunları izledik değil mi kana?
Evet.
Amerikan ordusu geldi, Apache'ler indi girdi Bağdat'a. Hiç kimse bir tane silah sıktı mı? Sıkmadı. Nerede bu devrim muhafızı? Acaba Apache'ler yaydığı radyo dalgalarıyla o Bağdat'taki inlerde olan insanların beyinlerine gönderdiği dalgalarla şuur bulandırma, zaman mefhumunu yok etme gibi hadiseler oluşarak acaba evlerine gidip kahve mi içtiler? Bunu hiç araştırmaya gerek yok. Pentagon açıkladı. Evet dedi. Biz Bosna'da ve Irak'ta bunları uyguladık. Şimdi ülkemizde bu uygulanıyor mu? Ben bu ülkede kesinlikle şu anda ilgili birimler araştırsınlar. Yani hem istihbarat teşkilatları olsun, hem genelkurmay olsun, hem üniversitelerimiz olsun, TÜBİTAK olsun. Ülkemizde bir enerji bombardımanı, bir dalga bombardımanı var uydulardan vesaireden. İşte bunları görüyorsunuz. Şimdi Alkolon teknolojisiyle işte Amerikan kuvvetlerinin bize nasıl istihbarat verdiğini gördük. Ben şu kitabımda, Yaşam Enerjisi kitabım yetmiş üç baskı yapmıştır bakın. Ama adımız Ahmet olduğu için Hasan Bey bunları kimse duyurmuyor.
Ahmetleri dinlemiyorlar mı? Onu da.
Efendim Ahmetleri, Mehmetleri dinlemiyorlar.
<laughs>
Sapı bizden olup tokmağı başkasında olanları dinliyorlar o Ahmetleri. Ama bu vatan, bu millet, bu bayrak için tavizde bulunmayanları maalesef dinlemiyorlar. Neden yetmiş üç baskı yaptı? Neden biri sormuyor? Ya sen bu iki yüz on konferansı binlerce kişi ne dinliyor? Sen ne anlatıyorsun? Kim dinlemiyor? Halk beni dinliyor. Milletim dinliyor benim.
Avrupa'daki insanlar diyor, Fransa dinliyor, Essen Üniversitesi dinliyor, Stuttgart Üniversitesi dinliyor, Kopenhag Üniversitesi'nin konferansına beni çağırıyorlar. Kendi üniversitemde konferans verebildim, Sakarya'da verebildim, pek çok Fırat Üniversitesi'nde verebildim. Ama bu değil ki iş. Ne yazmış bu adam? Bir bak bakayım, burada enerji demiş, şakra demiş, burçlar demiş, renkler demiş, gizli dünya devleti demiş, kuantum fiziği demiş, beyin gücü demiş. Şimdi bunlar nedir? Evet, üniversitelerim. Dünyanın her yerinde, dünyada en çok satan kitap enerji kitabıdır bakın. yedi buçuk milyon adet satmıştır bugün. Çok önemli. Enerji, kozmik bilimle ilgili, bitkilerle ilgili kitaplar. Ama bizim ülkemizde bunlarla ilgili suni gündemler yaratıldığı için bu gibi şeylerden uzaklaştırılarak insanımız işte başörtüsü problemidir, yok Irak problemidir, yok işte bir takım yasalarla ilgili, yok belediye yasasıdır, yok işte şurası bombalandı. Ben bunların tamamen planlı bir çalışmanın ürünü olduğu kanaatindeyim ve bunlar tamamen belli merkezlerden, bunlar bir fenomen duygu değil. Ahmet Maranki, şimdi ben rica edeyim, bu Ahmet Maranki anlatıyor ama w w w nokta maranki nokta com diye bilgi almak için bir sitelerimize girsinler. Maranki nokta com sitesi, bakın ben bir beden temizliği anlatacağız bunu. İnsanımızın, bu bozulan insanımızı düzeltmek için projeler üretiyoruz.
Evet, biraz sona doğru bıraktım bedenle ilgili.
Evet, biraz sona bıraktık.
Evet.
Çok çok önemli. Şimdiden insanlarımız girsin. Kozmik beden temizliği nedir? W W yani w w w nokta maranki nokta com'da beden temizliği günümüzde, bakın ben iki gün önce Kanal yediye çıktım. Yani şey değil, izah için diyorum. İsim vermek istemezdim. Sıra dışı programında benim hostum bir saniyede yüz otuz altı bin ve sitem çöktü. Halen de kendinde değil. Neden? Bu Necip milletin hasta, hastanelerimizde kuyruklar var. Sağlıklı bir nesil bırakmadılar bugün. Bir insan sağlıklı düşünemiyorsa sağlıklı yaşayamaz. Sağlıklı yaşayamayan insanın verimli olması mümkün mü? Bir doktorun, bir avukatın, bir öğretim üyesinin, siz işçilerin, bizlerin. İşte bu planlı bir tahribat var. Ve maalesef bu konuda eğitimler ne üniversitelerimizde ne liselerimizde verilmemekte. Şimdi liseyi bitiren bir genç kızımız evlendiğini düşünün. Yemek yapmayı bilmiyor, hiçbir eğitim almamış. Çocuk bakmadan hiçbir haberi yok. Evlendiği zaman çocuk öksürdü mü doktora getiriyor. Şimdi doktora getirdiğinde de antibiyotiği alıyor, immün sistemi düşüyor ve bu sarmal devam ederek biz bir takım tröstlerin tüketici toplumu haline getiriyoruz ve ömrümüz hastane kapısından ayrılamıyoruz. Çocuklarımız beyaz yüzlü, yeşil damarlı, dört buçuk numara gözlüklü, dökük, yıkık, bir elli boyunda bir nesil kaldı. Atalarımız böyle miydi bizim? Tabi hayattaydılar, sağlıklı yaşıyordular. Bir elinde balta, bir elinde kazmaydı. Tabiatla birlikteydi mesela. Ama şimdi bizi bütün bunlardan uzaklaştırdılar ve bugün işte mangurt dediğimiz düşünemeyen, Aklı gözüne veya işte midesine veya başka yerine inmiş bir nesille karşı karşıyayız. İşte toplumumuzdaki bugünkü bu garabetlerin de neticesi budur. Bu belli bir planlı bir çalışmanın ürünüdür. Bu fenomen bir şey değildir. İşte w w w nokta maranki nokta com sitesinde bunun nasıl olduğunu, her şeyini ve çözüm yollarını bu insanlıkla paylaşıyoruz.
Detayları görebilir. Sayın Maranki, gizli dünya devletleri kimler?
Evet. Tabii şimdi bu suallerin evet hayır diye bizim kozmik bilimde bir cevabı yok. Ben Amerika'da pek çok toplantılara katıldım ve orada gördüğüm pek çok kulüplerin, Bible Kulüp başta olmak üzere pek çok toplantılarına katıldım. Şimdi dünya, kapitalist dünya, vahşi kapitalizm, insanlar şöyle bir şey yapıyor. Birileri tüketsin, biz üretelim diyorlar. Bunlar çok çok önemli. Şimdi onun için ee, şunu söylemek istiyorum. Dünyada biliyorsunuz bir güç var. Gizli dünya devleti dediğimiz bir kraliyet şövalyeleri diyelim buna. Bu güç tamamen dünyamızda belli bir çalışma yapıyor. Ve dünyalarda belli gazetecileri, belli üniversitedeki rektörleri, belli köşe yazarlarını, belli iş adamlarını ve belirli devlet adamlarını kendi safında tutarak çok başarılı dünyada bir ameliyat geçiyorlar. Ben tebrik ediyorum onları buradan. Neden? Çünkü biz bunları yapamıyoruz. Eskiden dünyanın gündemini Osmanlı belirlerdi. Bu Necip millet belirlerdi.
Şunu diyebilir miyiz? O dünyanın kontrolünü elinde tutuyorlar diyebilir miyiz?
E kesinlikle yani bunlar e, işte bu yani sömürge, yıllardır bu sömürge sistemi sürmüş.
Böyle bir şey var mı? Sömürge sistemi bir aynı zamanda değil mi?
Yani bu bir akıllı insanların bir topluluğu diyoruz biz. Bir araya gelmişler ve dünyayı idare ediyorlar. İşte buna birileri Siyonizm der, birileri işte Illuminati der, birileri der işte vahşi kapitalizm der, birileri işte masonlar der vesaire der. Ama şimdi bunları tenkit etmek çözüm değil. Siz ne yapıyorsunuz? Yani bugün bir hastanenin korumasını şeyini her gittiğinizde Lions Kulübü bilmem ne kulübü duyulur değil mi? Bir yere gittiğinizde neden bunu bizim Türk Dünyası bilmem ne vakfı veya Türk Derneği bilmem ne şubesi veya İslam Kültür bilmem ne şeyi neden bunu yapmaz değil mi? Yani neden biz illa Filistin'e yardım ederiz? Yani neden Sudan'a yardım ederiz biz? Bu çok önemlidir şimdi. Haşa Allah hain mi? Adildir Allah. Allah istemese, istemese e, Filistin'e İsrail bomba atabilir mi? Atabilir mi? Allah'ın kün feyekün ismi tecelli etmese inanç yapımıza göre bu mümkün değil. Biz buradan ders çıkarmamız lazım. Neden bugün e, Kafkasya'da sıkıntı var? Neden Afganistan böyle? Neden biz böyleyiz?
İslam dünyasında genelde bir sıkıntı var zaten.
Sıkıntı var. Neden bu böyle? Şimdi bu çok önemli bakın burada. Yoksa Allah istemese hiçbir şey olmaz. Yaprak dalının bile kımırdayamayacağını ilahi kitaplarda görüyoruz.
Şimdi ben burada şuraya gelmek istiyorum. Bakın bunlar da hep gündem oluşturmadır. Şimdi düşünün ki Orta Doğu'da savaş yok, Irak'ta yok, Türkiye'de yok. Türkiye'de başörtüsü problemi halloldu, P K K halloldu. Olmayacaktır bunlar. Neden? Daima bir sündüğü, suni gündem olmalı. Neden? Bunun da sebebi var. Çünkü bu insanlar o zaman yöneticileri sorgulayacaklar. Yöneticileri sorguladıkları zaman bu işine gelmeyecekleri için mutlaka bir propaganda, bunun propagandayı yani istihbaratın bir takım bilimsel e, verileri vardır. Bunlar üzerine çalışma yaparak bu milleti meşgul etmek için dikkatleri bir yere vererek bir yerlerden de dikkatleri uzaklaştırmaları lazımdır. İşte bu uygulama bu ülkede yapılmaktadır. Bunları tenkit edip vay şunlar demektense onların metotlarından da istifade ederek bu necip milleti tekrar o Cihangir güllerine çevirmek mümkün. Bunun bütün ayakları, bütün fizibiliteleri şu yetmiş üç baskı yapan kitabımızda.